Bir saat tefekkürün bir yıllık ibadetten daha hayırlı olduğu bir iş, daha faziletli ve üstün bir mertebededir. Abdullah bin Osman radıyallahu anhuma demiştir ki, bir toplum aziz ve celil olan Allah'ın zatı hakkında tefekkür ettiler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onları şöyle uyardı. Allah'ın yarattığı varlıkları düşünün. Allah'ın zatı hakkında düşünmeyin. Çünkü siz Allah Teala'nın zatını düşünmeye güç yetiremezsiniz. İbn-i Ümeyr, Hazreti Ayşe radıyallahu anha, Resulullah'tan gördüğün hayret verici bir halini bize haber ver dedi. Hazreti Ayşe radıyallahu anha ağladı, sonra dedi ki, onun her hali hayret vericiydi. Sıra bende olduğu gece bana geldi. Yatmak için birlikte uzandık. Öyle ki cildi cildime temas etti. Sonra bana, müsaade et, Yüce Rabbime ibadet edeyim dedi. İzin verdim. Kalktı. Su kırbasının yanına gitti. Ondan abdest aldı. Sonra kalkıp namaz kılmaya başladı. Namazda sakalı ıslanıncaya kadar ağladı. Sonra secdeye vardı. Gözyaşlarından yer ıslandı. Sonra yanı üzere uzandı. Onu sabah namazına çağırmak için Bilal geldi. Kendisini ağlamış halde görünce, Ya Resulallah, Allah seni günahlardan korumuşken seni böyle ağlatan nedir diye sordu. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yazık sana ey Bilal, nasıl ağlamayayım ki? Allah Teala bu gece bana göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelip gidişinde akıl sahipleri için pek çok ibretler vardır. Ayetini indirdi dedi ve sonra bu ayeti okuyup da üzerinde düşünmeyen kimseye yazıklar olsun buyurdu. Envaiye rahmetullahi aleyh, bu ayetlerin tefekkürün gayesi nedir diye sorulunca onları okuyup hikmetlerini anlamaktır demiştir. Hazreti İsa aleyhisselama, yeryüzünde senin gibisi var mı ey Ruhullah diye sordular. Şöyle cevap verdi. Bütün sözü zikir, bütün suskunluğu fikir, bütün nazarı ibret olan kimse benim gibidir.
Ebu Said el-Hudri'nin radıyallahu anh şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gözlerinize ibadetten payını verin buyurdu. Orada bulunanlar, ey Allah'ın Resulü, gözlerin ibadetten payı nedir diye sordular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, mushafa yani Kur'an-ı Kerim'e bakmak, onun ayetleri üzerinde tefekkür etmek ve şayanı hayret bilgilerinden, hüküm, hikmet, haber ve işaretlerinden ibret almaktır buyurdu. Ebu Süleyman et-Derani rahmetullahi aleyh demiştir ki, dünyayı düşünmek ahirete bir perde ve velayet sahipleri için bir cezadır. Ahireti düşünmekse hikmeti doğurur ve gafil kalpleri manen diriltir. İshak bin Halef rahmetullahi aleyh demiştir ki, Ebu Et-Tai rahmetullahi aleyh dolunaylı bir gecede damın üzerindeydi. Göklerin ve yerin melekûtü sırları hakkında düşünüyor, göğe bakarak ağlıyordu. O haldeyken farkında olmadan damdan yan komşusunun evine düştü. Evin sahibi gece kıyafetleriyle yatağından fırladı, eline bir kılıç aldı, onu hırsız zannetti. Davud Et-Tai'yi görünce geri döndü. Kılıcını bıraktı ve "Seni damdan aşağı kim attı?" diye sordu. O da "Bilmiyorum, nasıl olduğunun farkında değildim" dedi. Tefekkürün manası ilim talep etmektir. İlim hazırlıksız öğrenilmez. Onu istemek gerekir. İstemek de iki marifeti birbiriyle toplamadan, çift olmaları için ikisini uzlaştırmadan mümkün olmaz. Bu iki marifetin ortasında üçüncü bir marifet doğar. Bu durum kadın ve erkekten çocuk meydana gelmesine benzer. Bu iki marifet üçüncü marifetin aslı olur. Sonra bir bakışıyla birleşir. Ondan da dördüncü meydana gelir. Tenasülü olduğu gibi nihayetsiz ilimler doğar. O yolla ilim elde edemeyen kimse asıl olan ilimlerin yolunda gitmemiştir. Böyle bir kimse sermayesi olmadan ticarete atılan birine benzer. Hiçbir şey yapamaz. Eğer bilir de bunların arasını nasıl birleştireceğini anlayamazsa sermayesi olup alışveriş ilmini bilmeyene benzer. Bunun hakikatini anlamak uzun sürer. Burada bir misal vermekle yetinelim.
Ahiretin dünyadan hayırlı olduğunu bilmek isteyen kimse iki şeyi bilmeden bunu öğrenemez. Biri, baki olanın fani olandan hayırlı olduğunu bilmek. Diğeri de ahiretin baki, dünyanın da fani olduğunu bilmektir. Bu iki ilim elde edilince zaruri olarak maksat olan ilim hasıl olur ki o da ahiretin dünyadan hayırlı olduğunu bilmektir. Bu doğuştan maksat Mu'tezile'nin dedikleri değildir. Bunun açıklaması uzundur. O halde bütün tefekkürlerin hakikati iki ilmin hazırlanmasıyla kalpte doğan bir ilmi talep etmektir. İki atın çiftleşmesinden koyun doğmadığı gibi herhangi iki ilimden de istenen ilim doğmaz. İlimden her çeşidin iki ayrı aslı vardır. Bu iki asıl kalpte bulunmayınca beklenen de meydana gelmez. Biz sözü kısa tutalım, siz üzerinde düşünün. Varsın anlayanlara selam, varsın anlamayanlar da bu sözler üzerine iyice düşünsün. Selametle.
يا أول كل شيء وآخره، يا إله كل شيء ومليكه، يا رب كل شيء وصانعه، يا خالق كل شيء ووارثه، يا أول كل شيء وآخره، يا إله كل شيء ومليكه، يا رب كل شيء وصانعه، يا خالق كل شيء ووارثه.